3 Haziran Cuma, Cumhuriyet Gazetesi. Zülal Kalkandelen. AKP çaresiz, ülkenin çaresi biziz. Düşünün, Dolmabahçe Bezmi Alem Valide Sultan Camii'nin içinde bu eşkıyalar, bu teröristler bira şişeleriyle, bira kutularıyla adeta caminin içini pislemişti. Bunlar böyle, bunlar çürük, bunlar sürtük. AKP'li Cumhurbaşkanı Erdoğan bu cümleleri 2 gün önce yine Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altında kurdu. Yalan olduğu kanıtlanmış olmasına karşın 9 yıldır bu iddiayı gündeme getirdiğine göre durumu vahim. Kendi kitlesini kızıştırmak için hala bu yola başvurması gerçekten acınacak bir hal. AKP'nin izlediği siyaset yöntemi öylesine çirkin ki halkın büyük bir kesiminin desteklediği eylemlere katılanlara hakarette sınır tanımıyor. Bunların arasına şimdi çürük ve sürtük de eklendi. Bayağı kadın, fahişe anlamına da gelen sürtük hakareti Gezi protestolarına katılan bir kadın olarak şahsıma da yapılmış oluyor. Halkın tümünü kapsayıcı olması gereken bir makamda oturan kişinin ağzından bu hakaretleri duyarak tam 20 yıl geçirdik. Bu bir siyasetçinin halka uyguladığı psikolojik şiddettir. Toplumu yandaşlar ve diğerleri olarak ikiye ayrıştıran birinin Cumhurbaşkanlığı görevini sürdürmesi, siyaset tarihi açısından incelenmesi gereken bir olaydır. Hiçbir zaman oy alamayacağını bildiği kesimlere hakaret etmekte sakınca görmeyen, ağzını açtığı anda kin saçan, hiçbir sınırı olmadan insanları aşağılayıp ötekileştiren birinin ülkeyi temsil eden bir görevde olması toplumsal huzuru yok etmiştir. Hiçbir kamu görevlisinin en alt derecedeki memurdan en üst makamdaki Cumhurbaşkanına kadar hiçbirinin devletten aldığı güçle kimseye nefret söylemlerinde bulunmaya hakkı yoktur. Varsa bir şikayeti ilgili makamlara başvurur ve hukuki haklarını kullanır. Siyasetin seviyesini bu derece aşağı çekmek, sürekli bağırmak, vatandaşları azarlamak, halkın protesto hakkını kullanmasını hainlik ya da teröristlik olarak göstermek, yalanı ısrarla yayarak halk arasında kin tohumları ekmek kabul edilemez. Siyasetçileri oturdukları makamlara getirenler seçmenlerdir. Hiçbir siyasetçi halktan aldığı yetkiyi vatandaşların yasal haklarını gasp etmek için kullanamaz. Gezi direnişi kent yağması ve ranta karşı doğayı korumak için gösterilen tepkiyle kendiliğinden gelişen kitlesel bir protestodur. Halkın anayasal bir hak olan protesto hakkını kullanmasına aşırı güç kullanımıyla yanıt veren ve olayları terörize eden AKP hükümetleridir.
Gezi Parkı'nda hayatında birbirini ilk kez gören ama bir araya gelerek baskıya, zulme, ranta direnenler 9 yıldır AKP ve yandaşları tarafından karalanırken yalanlar bir bir ortaya çıkmıştır. Kabataş yalanı ve Dolmabahçe yalanı siyasi tarihimize utançla yazılmış birer iftiradır. Halkı aç ve işsiz bir halde güvensizlik içinde bırakanların belli ki oy deposu olarak kullanmak için yasa dışı bir şekilde ülkeye yığarak sömürdükleri sığınmacılar ve yalanlardan başka çareleri kalmamıştır. AKP'nin miadı çoktan dolmuştur. Ey halkım, AKP çaresizdir ama çare biziz. Küfrü, yağmayı, yolsuzluğu, adam kayırmayı, kirli siyaseti, iftirayı, gericiliği, yobazlığı ilk seçimde reddedip, laik cumhuriyet için çare üretecek olan biziz. Çünkü halkız biz.